Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlık, nedir bu muhalif medyadaki Tayyip Erdoğan kollamaları? Kafamı bozan şeyler. Nedir bu muhalif medyadaki Tayyip Erdoğan kollamaları? Erdoğan normal koşullarda hiçbir medeni ülke yöneticisinin yapmayacağı bir konuşma yaptı ve, Libya'ya Karabağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de gireriz, dedi. İsrail'i Gazze krizi nedeniyle ve uygulanan aşırı güç nedeniyle kınamak başka, bak gelirim oraya, demek başka. Ayrıca Erdoğan'ın kullandığı cümlede çok ciddi yanlışlar var. Örneğin Karabağ'a girmedik ki. Ermenistan Azerbaycan'a saldırınca bu kardeş ülkeye askeri mühimmat, silah ve S İ H A'ları gönderdik. Bunun ötesinde Erdoğan'ın unuttuğu bir şey daha var. Azerbaycan'a bu savaşta dünyada sadece iki ülke açıktan destek yaptı. Biri Türkiye, diğeri İsrail. İsrail de S İ H A'larını gönderdiği gibi silah ve mühimmat yardımı da yaptı. Bu durumda İsrail de Karabağ'a girmiş mi oluyor? Libya ise ayrı konu, oraya da girmedik ama nasıl tıpış tıpış geri dönüldüğü de malum. Yine normal koşullarda üstelik bir NATO üyesi ülkenin, İsrail'e, gireriz, demesi mutlaka dünyada yankı bulur. Ama bulmadı. Nedeni basit, çünkü başta Batı ülkeleri olmak üzere İslam dünyası da Erdoğan'ı pek ciddiye almıyor. Erdoğan bir başka ülkeye, gireriz ha, diye ilk kez parmak sallamadı ki. Yunanistan'a da, bir gece ansızın gelebiliriz, dedi. Suriye'de de Emevi Camii'nde cuma namazı kılacaktı. Dünya Erdoğan'ın tüm bu efelenmeleri iç politikaya yönelik yaptığını biliyor ve ses etmiyor. Buna karşı Türkiye'de ise tuhaf şeyler oluyor. Elbette A K P yandaşlarını, medyasını, troll ordusunu anlıyorum. Onlar doğal olarak Erdoğan ne derse desteklemek zorunda. Peki bizim muhalif medyadaki bazı yazar çizer takımına ne oluyor? Neymiş Erdoğan'ın, İsrail'e gireriz, sözüne bu ülkenin Dışişleri Bakanı'ndan çirkin bir karşılık gelmiş. Bu muhalifler diyor ki, biz içeride Cumhurbaşkanımızı eleştiririz ama dışarıdan gelecek saldırılara karşı onu savunuruz. Tam bir popülizm, tam bir oportunizm, tam bir saçmalama. İçeride birbirimizi yeriz ama dışa karşı tek yumruk oluruz, sözünün bugün artık bir anlamı yok. Çünkü dünyada aklı başında herkes neyin ne olduğunu biliyor, görüyor, anlıyor. Muhalif olmayı bırakın, namuslu bir gazeteci gerçeği yazmak zorundadır. Gazeteci pek çok şeyi bilmeyen ya da algılar altında gerçeği görmekte zorlanan kitlelere gerçeği anlatmak zorundadır. Erdoğan'ın sözleri yanlıştır, Türkiye'ye bir yararı yoktur. Nokta. Kendini muhalefette konumlandıran bu tür yazarların sırf halkın bir bölümünün, evet muhalifler ama ülke söz konusu olduğunda tek vücut oluyorlar, diyeceğini sanarak Erdoğan kollamasına kalkmaları akıl alacak iş değildir.
Troller ve kimi yandaş yazar takımı, bak işte muhalefet böyle olmalı, falan diyebilir ama bu muhalif yazarlara şunu söylemek isterim, bilin ki A K P'li tek vatandaş bile sırf bunlar söylediğiniz için size sempati duymaz. Tam tersine düşünür. Hatta zihninde sizleri daha da itibarsızlaştırır. Bunu yazmak gerek. Bütün bunlar oldu biliyorsunuz. Eğitimci Ali Özdemir yeni bir yazısını göndermiş. Ülkeyi bunlar batırıyor, başlıklı yazısında maddeleri saymış ve, sonra da on bin dolarlık kişi başı yıllık gelir rakamını neden aşamıyoruz diye dövünelim, demiş. Özdemir'in saydığı maddelere baktım, bunların hepsini son yirmi iki yılda yaşadık. Sonuç ortada, feci bir ekonomi, bozulmuş bir sosyal düzen, birbirine düşman yapılmış geniş kitleler, dindar kindar bir nesil, dış politikada sefalet, eğitimde rezalet. Gelin Ali Özdemir'in saptamalarını birlikte okuyalım. Sahilleri on iki ay kullanılan beton ucubelerle dolduralım. Devasa konutlarda, villalarda yaşayalım. Her yere saraylar dikelim. beş yüz metrelik mesafeye bile arabayla gidelim. Demiryolu, denizyolu ile toplu taşımayı küçümseyelim. Minicik ilçeleri il yapalım. Her vilayete devasa üniversiteler açalım. Köy nüfusu kadar kalmış ilçeleri ayakta tutalım. elli bin işlevsiz muhtara yılda yedi bin beş yüz seksen milyar T L maaş ödeyelim. On binlerce kişiyi bekçi olarak devlete alıp boş boş gezindirelim. Almanya'da bir milyon yedi yüz elli bin kişi üniversite okurken biz sekiz milyon kişiyi boşu boşuna okutalım. Zorunlu temel eğitimi hiç gerekmediği halde on iki yıl yapalım. Her yıl yüz elli milyon adet ders kitabını bedava verip hiç kullanmadan çöpe atalım. Haftada on beş saat, iki gün, yılda yetmiş iki gün çalışan iki yüz otuz bin kadar öğretmene, yılda beş yüz bin T L maaş ödeyelim. Meclise altı yüz vekil, on beş bin çalışan, dolduralım. Vekilleri, iki yılda emekli edelim. Suriye, Irak, Afganistan, İran, Pakistan gibi ülkelerden gelen çapulcuların eğitim, sağlık, barınma giderlerini karşılayalım. üç milyona yakın insanı üç bin sekiz yüz kırk üç yaşında emekli edelim. Yılın üçte birini bayram, seyran tatilleriyle geçirelim. Tarım ve hayvancılığı iki yüz yıl öncesinin teknikleriyle yapalım. Ev eşyalarının tümünün ithal olması için uğraşalım. Hep yabancı taşıtlara binelim. Kitaba, bilime, akla, araştırmaya, üretime sırtımızı dönelim. Sahte, kukla, senaryocu medyanın yalanlarına kanalım. İhraç ettiğimiz ürünlerin kilo fiyatını kırk yıldır bir virgül iki doların üzerine çıkaramayalım. Yerli yazılımlar üretmeyelim. Rektörleri, profesörleri, akademisyenleri tarikat, siyaset kriterleriyle belirleyelim. Diyaneti para yutan kurum haline dönüştürelim. Mercedes, Audi, B M W ve benzeri gibi makam araçlarından vazgeçmeyelim.
Okullarımızda yüz yıl öncesinin bilgilerini ezberletelim. Kamuya, olması gerekenin iki katı personel alalım. Şehir merkezlerindeki küçük camilere bile otuz beş imam görevlendirelim. Belediyelerin ölü, işe yaramaz harcamalarına göz yumalım. Çocuklarımızı hep A B D, İngiltere gibi ülkelerde okutalım. Tasarruflarımızı altına, pırlantaya, gümüşe, dövize yatırarak baronları zengin edelim. Borsadan sağlam şirketlerin hisselerini almayalım. Sigaraya yılda elli altı milyar dolar verelim. Yeni öğrendim. Kıbrıs Büyükelçisi, Falyalı'nın ortağı imiş meğer. Muhalefetten dönme ödülü olarak Kıbrıs'a büyükelçi olarak atanan Metin Feyzioğlu bu görevden alınıp Prag'a atandı biliyorsunuz. Yerine ise Yasin Ekrem Serim atandı. Adını hiç bilmiyordum. Ama dünkü bazı haberlerden öğrendim. Meğer bu işi sarayın en sadık adamlarından Maksut Serim'in oğluymuş. Kıbrıs'a büyükelçi yapılan bu kişi kardeşiyle birlikte bir süre önce öldürülen ve mafya ilişkileri içinde olduğu ileri sürülen Halil Falyalı ile ortakmış. Bu üçlü zamanında Kıbrıs'ta iş yapıyorlarmış. İşe bakın ki şimdi Kıbrıs'a ticari işleri olan biri büyükelçi olarak atandı. Kim ne bekliyor acaba? Bu arada Prag elçiliğinden alınan Egemen Bağış'a ne oldu acaba? Şaşırdım. Erbakan o açıklamayı durup dururken yapmadı ki. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Türkiye'ye davet edilmesini polemiği A K P ile Y R P'yi birbirine düşürdü. Polemiğin ana konusu Erbakan'ın, Erdoğan unutmasın yeniden Refah Partisi oylarıyla seçildi, sözleri. A K P'nin sözcüsü Ömer Çelik, Fatih Erbakan'a cevap verirken, yeniden Refah Partisi henüz siyasi hayatta yokken bile Cumhurbaşkanımız, Başbakan olarak ve Cumhurbaşkanı olarak defalarca yüksek siyasi başarılara imza atmıştır. Dolayısıyla Sayın Erbakan'ın bir yandan siyasi nezaket deyip, bir yandan da, bizim sayemizde seçildiniz, gibisinden bir siyasal egoizm ortaya koyması son derece yanlış bir yaklaşım olur, dedi. İyi de Erbakan o sözü durup dururken söylemedi ki. Önce Erdoğan, bizim sırtımızdan meclise girdiklerini unutmasınlar, dedi. O söze cevap da böyle olur. Gerçekten de Y R P seçmeni Erdoğan'a oy vermeseydi sonuç tam tersi olurdu. Erdoğan dört puan kaybedeceği için kırk sekize düşer, muhalefet elli iki olurdu. A K P hep böyle, nalıncı keseri gibi sadece kendine yontuyor her şeyi. Canımı sıkan şeyler. İşte ayıbın fotoğrafı. Sokak hayvanları ile ilgili yasa önceki gece yarısından sonra iktidar ortaklarının oylarıyla kabul edildi.
Milyonlarca insanın, katliam yasası, dediği bu yasayı meclisten, kahramanca, geçiren iktidar milletvekilleri bir de üstüne, başarı fotoğrafı, çektirdiler. Bu fotoğraf vicdanı olan herkesi müthiş rahatsız edecektir. Bir başarı fotoğrafı çektirenlere şunu da hatırlatmak isterim. Sonar I N yaptığı araştırmaya göre sadece bu yasanın çıkarılması bile A K P'ye üç puan daha kaybettirmiş. Bu da demektir ki A K P'nin oyları artık yüzde otuzun da altında. Bu yazı Can Ataklı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.